Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Cumhuriyet döneminde artık roman ve hikayeye giriş yapmış oluyoruz. İlk olarak tabii ki Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürerler. Şimdi Cumhuriyet döneminde şiirler bitti. Bu bundan sonraki süreç, yani roman ve hikaye, bir de tiyatro konusu kaldı. Özellikle roman ve hikaye Ö S Y M tarafından çok fazla soruluyor. E, yazar eser olsun, sadece e, romanların karakterleri, kahramanları olsun, hangi döneme ait oldukları olsun, bayağı bir e, çıkan, soru çıkan bir konuya gelmiş olduk. Şimdi e, Cumhuriyet döneminde roman ve hikayeyi biz birçok konu başlığı altında inceleyeceğiz aslında. Milli Edebiyat zevk anlayışını sürdürenler, bireyin iç dünyasını esas alanlar, e, toplumcu gerçekçiler, e, modernizm, postmodernizmi esas alanlar gibi konu başlıklarına ayıracağız. Dört tane konu başlığımız olacak. Şimdi ilk olarak Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler. Bu başlık bize neyi anımsatır? Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürüyorsa bir kere adı üstünde Milli Edebiyat. Zaten Milli Edebiyat dönemini işlerken söylemiştik. Bu dönemde o zaman ne olacak? Memleket sorunlarına çok eğilecekler. Realizm yani gerçekçilik çok olacak. Atatürk ilke ve inkılaplarından bahsedecekler. Yine aynı şekilde günlük dil e, kullanılmaya başlanacak. Köy ve köy gerçeği eserlerinde bulunmuş sanatçıların Kurtuluş Savaşı çok fazla işlenmiş romanlarda. E, Maupassant ve Çehov tarzı öyküsü geliyor. Yani olay ve durum hikayesi bu yıllarda başlamış oluyor. E, yine işte Cumhuriyet'in e, ve onun faziletlerinin yeni kurulan bir e, heves var Cumhuriyet. O yüzden çok fazla konularda işleniyor. Yine bireyin psikolojik durumunu da yansıtan sanatçılar olmuştur. Peyami Safa gibi özellikle. E, şehirleşmenin sonucunda köyden kente, e, şehre taşınmış insanın şehre uyumsuzluğunu, çatışmasını anlatanlar var. Yine köyde kırsal kesim insanını anlatan, eşitsizlik, haksızlığa uğrayan insanları anlatanlar var. Yine e, mesela burada töresel romanlar var. Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf'u gibi kasaba gerçeği var burada. Ege insanını çok fazla işliyorlar. E, daha sonra Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar gibi Ege insanını işleyen e, Necati Cumalı'nın işlediği e, romanlar var. Orta Anadolu dönemini anlatan, insanı anlatanlar var. Yine Toroslar, Çukurova'yı anlatanlar var. Güneydoğu, Kuzeydoğu, yani bütün Anadolu'yu aslında anlatan e, romancılar bu dönemde ya da hikayeciler bu dönemde ortaya çıkmaya başlıyor. E, büyük kentlerin kıyı mahallelerinde yaşayan insanların yaşantılarını anlatanlar yine Orhan Kemal'in Gurbet Kuşları, Çamaşırcının Kızı gibi. E, bunları daha sonra konuşacağız. Aile düzenimizdeki bozuklukları, çarpıklıkları anlatan e, yine Orhan Kemal'in Arkadaş Islıkları, Baba Evi gibi, Sait Faik'in e, Kayıp Aranıyor, Atilla İlhan'ın Sokaktaki Adam gibi eserleri var. Bunları E, zamanla e, işleyeceğiz hep birlikte. Şimdi e, L S iki bin on yedi sorusu var. Beraber bakalım. Evet. Orhan Kemal'in Baba Evi adlı yapıtıyla aşağıdaki yapıtların hangisi arasında konusal yönden kimi açılardan bir benzerlik kurulamaz? Evet, güzel bir soru aslında. Ee, nasıl bir şey kurulamaz diyor. Şimdi ilk olarak şöyle bakalım şıklara. Kurt Kanunu, Kayıp Aranıyor, Kopuk Takımı, Arkadaş Islıkları, Sokaktaki Adam. Şimdi bu soruyu aslında Orhan Kemal'i işleyince e, kitabımız yerleştirse daha kolay olacaktı. Çünkü Orhan Kemal'i biz e, toplumcu gerçekçilerde işleyeceğiz. Yani bu föyde de yok Orhan Kemal. Bir sonraki föyümüzde olacak. Ama e, bizim için ön bir bilgi olsun en azından. Şimdi Orhan Kemal'in bütün eserler Orhan Kemal'in bu arada. E, Kayıp Aranıyor, Kopuk Takımı, Arkadaş Islıkları ve Sokaktaki Adam toplumcu gerçekçi romanlarıdır. Ama Kurt Kanunu e, Atatürk'e yapılan suikasti anlatır. O yüzden Kurt Kanunu e, Baba Evi ile bir benzerlik e, kurulamaz. Dolayısıyla cevap A seçeneği olur. Evet, bunu da böyle ön bilgi olmuş oldu Orhan Kemal ile ilgili. Toplumcu gerçekçilerde konuşacağız. Daha sonra tabii büyük kentlerde yaşayan kadınların sömürülüşünü anlatan Orhan Kemal'in Kötü Yol, Yalancı Dünya gibi e, romanları var. Yine sanayileşmiş bir toplumda yalnızlaşmış bireyi anlatan son dönem romancıları özellikle Orhan Pamuk, Oğuz Atay gibi. Batılılaşma özentisi olan insanları anlatan işte Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü, Fatih Harbiyesi gibi ya da e, Yakup Kadri'nin Kiralık Konağı gibi romanlar yine bu dönemde olacak. E, bir de tabii ki bu dönemde dikkat çeken e, diğer özellik de kadın yazar sayısının artması. Özellikle Fatma Aliye ile başlayan bir kadın romancı dönemi olmuştur. E, ve Halide Edip tabii ki bu döneme damgasını vuran yine kadın romancılar arasında e, kadın psikoloji, aşk, ayrılık, e, Kurtuluş Savaşı gibi konuları işliyor Halide Edip de. Evet, bu dönemin genel özellikleri bu şekilde Milli Edebiyat döneminin. Tabii Kurtuluş Savaşı ile ilgili başlıca romanlar çünkü e, L S iki bin on birde mesela sorulmuş. E, bu, bu senede sorulabilir. Önemli çünkü Kurtuluş Savaşı e, önemli bir konu. O yüzden bunu esas alan başlıca romanlar. Çünkü Milli Edebiyat dönemi deyince aklımıza hemen Kurtuluş Savaşı konuları gelecek. İlk olarak Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı ile ilgili romanlarıdır. Aka Gündüz'ün Dikmen Yıldızı, Yakup Kadri'nin Sodom ve Gomorre, Yaban, Ankara, Mehmet Rauf Halas, Peyami Safa Sözde Kızlar, Biz İnsanlar, Mithat Cemal Kuntay Üç İstanbul, Ee, yine Kemal Tahir, Esir Şehir, Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mahpusu, Yorgun Savaşçı, e, Samim Kocagöz, Kalpaklılar, Dolu Dizgin, İlhan Tarus, Hükümet Meydanı, Vatan Tutkusu, Tarık Buğra, Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da, Talip Apaydın, Toz Duman İçinde Vatan Dediler, Atilla İlhan, Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı, Hasan İzzettin Dinamo, Kutsal İsyan, İlhan Selçuk, Yüzbaşı Selahattin'in romanı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Sahnenin Dışındakiler, Erol Toy, Toprak Acıkınca, Refik Halit Karay, Çete ve Burhan Günel, Acının Askerleri. Bunları lütfen e, bilin. Özellikle bilindik sanatçıları, e, romancıları çok iyi bilin. Kurtuluş Savaşı ile ilgili yazılan romanlar. Evet, D S iki bin on bir sorusuna bakalım. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır diyor. Hemen bakalım. Kurtuluş Savaşı ile ilgili önemli romanlar arasında az önce söyledik. Halide Edip Adıvar'ın Vurun Kahpeye, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban, evet. Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı, evet. Atilla İlhan'ın Kurtlar Sofrası, evet. Tarık Buğra'nın Siyah Kehribar adlı yapıtlarını sayabiliriz. Hayır, Siyah Kehribar zaten şurada da göreceksiniz. Burada yer almıyor. Tarık Buğra'yı da yine e, bireyin iç dünyasını esas alanlarda işleyeceğiz aslında. Çünkü içsel şeyler yazdığı için, bireyi esas aldığı için. Siyah Kehribar'da e, aslında İtalyanların yaşadıkları, İtalyan aydınların yaşadıklarını anlatıyor. O yüzden Kurtuluş Savaşı ile hiç alakası yok. Cevap E seçeneğidir diyebiliriz. Evet, gelelim. Bu dönemde tabii ki roman ve öykünün genel özelliklerine baktık. Şimdi sanatçılarına hep birlikte bakalım. İlk olarak Yakup Kadri Karaosmanoğlu çok önemli tabii ki bir romancı. Özellikle tabii ki ne diyeceğiz Yakup Kadri ile alakalı? Ee, Kiralık Konak bir kere realist, onu zaten söylememiz lazım. Ve Yakup Kadri aslında edebiyatımızda tabii ki tezli roman yazıyor. Yani e, bu ne demek? Kendi görüşünü, savını e, romanlarına, hikayelerine işlemiş demek. O yüzden Yakup Kadri'yi bu yönüyle de çok iyi bilmemiz gerekiyor. Mesela Kiralık Konak'ta Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar yetişmiş üç nesil var. Burası önemli. Yani ta Tanzimat'tan savaşın sonuna kadar Naim Efendi, Servet Bey, Seniha, Hakkı Celis. Bu isimleri lütfen bilelim. Yani romanlarda geçen isimler bizim için çok çok önemli. Ee, Kiralık Konak'ta kimler varmış? Naim Efendi, Servet Bey, Seniha, Hakkı Celis. Düşünüş ve yaşayışlarındaki değişiklikleri anlatıyor. Yine Hüküm Gecesi'nde İstanbul'un Birinci Dünya Savaşı'ndaki yaşayışını anlatıyor. Sodom ve Gomorre'de e, aynı şehrin mütareke yıllarındaki yaşayışını anlatıyor.
E, Yaban'da Milli Mücadele Devri Anadolu'su ve Aydın, yani Ahmet Celal halk çatışması. Yaban'ı da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ahmet Celal e, önemli bir kahraman, baş kahramanı. Ankara e, romanında Cumhuriyet Devri Türkiye'sini, Panorama bir iki, bu da çok önemli. Burada da tabii ki Cumhuriyet'ten sonraki inkılaplar devrini anlatıyor, Atatürk döneminden sonraki. E, ve tabii ki Panorama birde inkılapları, Panorama ikide Atatürk'ten e, sonraki, ölümünden sonraki yılları anlatıyor. Nur, Nur Baba Bektaşiliğin içine düştüğü olumsuz durumu ve bir, bir sürgünde ikinci. Abdülhamit devrinin aydın tipi olan Jön Türklerin çalışmalarını anlatıyor. Paris'teki hayatlarını, hep o şarkıda ise Tanzimat dönemi sırasında konakta süren lüks hayatı eserlerinde işlemiştir. Yakup Kadri'nin eserleri oldukça önemli. Lütfen bunları çok çok iyi bilelim. Bunları gerçekten ezberlemekte fayda var. Evet, gelelim soruya. L Y S iki bin on üç. Bakın hemen görüyorsunuz ki Ö S Y M tarafından çokça sorulan konular. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet. Bakalım. A. Kiralık konakta modernleşme sürecinde apartman ile konak hayatını, dede torun arasındaki hayat tarzı ve zevk farklılıklarını çevresinde işlemiştir. Evet. Burada işte Seniha dedik. Ondan sonra bakın yine bakalım. Seniha, Naim Efendi, Servet Bey, bunların hepsi işte dede torun, kuşak çatışması vesaire. Doğru. Nur Baba da gerçek kimliğinden uzaklaştırılan tekke hayatını tekke şeyhinin yaşadıklarıyla anlatmıştır. Evet, Nur Baba türbe hayatı, tekke hayatı, işte Nuri, bir, birkaç tane daha kadın kahraman var. Bunları anlatıyor. Hüküm Gecesi'nde İttihat ve Terakki yıllarını gazeteci Ahmet Kerim'in yaşadıkları çevresinde anlatmıştır. Evet, Hüküm Gecesi zaten az önce de söyledik. İttihat ve Terakki yıllarını anlatıyor. Yaban'da Kurtuluş Savaşı öncesi Türk aydını ile Türk köylüsü arasındaki derin uçurumu romana has kurgu ile gözler önüne sermiştir. Evet, Kurtuluş Savaşı öncesi ve Türk köylüsü arasında, e, Türk aydın ve köylüsü arasında bir çatışma var, derin uçurum var ve bu da Yaban'da işleniyor. E'ye bakalım. İki cilt halinde bin dokuz yüz elli üç elli dört yayın yıllarında yayımlandığı Sodom ve Gomorre'de Cumhuriyet'in kuruluşundan Demokrat Parti'nin iktidara geldiği zamana kadar geçen süreci değişik zihniyetleri temsil eden kişiler ve olgu çerçevesinde bir bütünün değişik kodları olarak dikkatlere sunmuştur. Şimdi az önce söylemiştik. Burada iki cilt halinde olan bir kere Yakup Kadri'nin Panorama bir, birinci cilt, Panorama iki, ikinci cilt. Dolayısıyla zaten burada eser yanlış verilmiş. Sodom ve Gomorre değil iki cilt halinde olan. Bu bir. İkincisi de e, zaten buradaki özellikler Panorama bir ikiye ait. Aynı zamanda e, Sodom ve Gomorre'de biz ne demiştik?
Sodom ve Gomorra için. Hemen şuraya tekrar dönecek olursak sizin için. Evet, burada panorama bir ve ikide söylemiştik zaten. Bakın e, panorama bir ve ikide Atatürk'ün ölümden önceki ve sonraki yıllarını anlatıyor. Sodom ve Gomorra'da ise şehrin mütareke yıllarındaki yaşayışını anlatıyor. Şehrin mütareke yıllarını. Dolayısıyla bu E seçeneği yanlış olur. Gelelim yine bir soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Yakup Kadri romanların çoğunda kendisine benzer tipleri işlemiştir. Doğru, evet. Ee, nokta nokta romanındaki Hakkı Celis. Evet, Hakkı Celis bize neyi hatırlatıyor? Hemen e, kiralık konak dediğinizi duyar gibiyim. Hakkı Celis hemen kiralık konak diyeceğiz. Nokta nokta romanındaki Necdet. Evet, burada hemen bilgi vermiş olalım. Necdet bize neyi hatırlatacak? Sodom ve Gomorre. Bunu bir yerlere lütfen not alın. Sodom ve Gomorre'de geçiyor Necdet karakteri. Nokta nokta romanındaki Ahmet Celal. Evet, çok bilindik. Ahmet Celal deyince aklımıza hemen Yaban gelecek. Ve nokta nokta romanındaki Doktor Hikmet. Doktor Hikmet de bir sürgün romanında gelecek. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Nur Baba. Evet, Nur Baba'da az önce zaten L Y S'de de sorulmuş Nuri karakteri var. Ondan sonra ona herkes Nur Baba diyor. Yine Nigar Hanım var, Ziba Hanım var, Celil Hanım var. Bunların arasında geçen bir e, roman, olay diyebiliriz. Ve gelelim Reşat Nuri Güntekin, yine çok çok önemli bir isim. Yakup Kadri kadar. Evet, Anadolu'yu temsil etmiş ve toplum sorunlarına çok fazla eğilmiştir diyebiliriz. Dudaktan Kalbe, Damga, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Ateş Gecesi, Kan Davası gibi romanlarında aşk romanları, yani konusu aşk. Yeşil ve Gece ve Çalı Kuşu onun romancılık anlayışında kırılma noktası, yani en üst zirvesi diyebiliriz. Bunları tabii ki iyi bilelim. Mesela Yeşil Gece'de medrese karşısında laik eğitim kurumunu savunan bir öğretmen var. Öğretmenin adı da Şahin Öğretmen. Yobaz, yobaz olarak nitelendiriyor medresede öğrenenleri ve bir Anadolu kasabasında atanıyor. Oradaki mücadelesini işliyor Yeşil Gece'de. Gökyüzü yine benzer bir dikkatle aslında işleniyor. Küçük Bey adındaki roman kişinin iç bunalımlarını, Miskinler Tekkesi dilencilerin hayatlarını, Kızılcık Dalları esirlerin durumunu, evlatlık sorunu ve Çalı Kuşu tabii ki Feride'yi bilirsiniz. Romantik aşk serüveni, işte Anadolu'nun sosyal yapısını anlatıyor. Yaprak Dökümü'nde yanlış bir batılılaşma ve bu Ali Rıza Bey ve çocuklarının nasıl dağıldıklarını ve Anadolu Notları ise Anadolu ile ilgili gözlemlerini anlattığı bir gezi yazısı türüdür. Reşat Nuri ile ilgili tabii ki eserlerini çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Özellikle bu bahsettiğim eserleri. Evet, iki bin on bir yılında çıkmış bir soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere verilen bilgilere göre aşağıdaki yapıtlardan hangileri sırasıyla getirilmelidir?
Reşat Nuri Güntekin toplum yapımızdaki değişmelerin aile üzerindeki yıkıcı etkilerini nokta nokta adlı romanında göstermiştir. Evet, az önce söyledik. Toplumsal değişmelerin yıkıcı etkilerini bakın şurada. Evet, hemen çalı şey yaprak dökümü dikkatimizi çeker. E, ne dedik? Ali Rıza Bey ve onun çocuklarının e, yanlış batılılaşma sonucu dağılması e, konusu. Bu romanda Tanzimat'tan beri üzerinde durulan batılılaşma özentisinin olumsuz sonuçları yansıtılmıştır. Bu durumu bir ölçüde Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun evet Kiralık Konak adlı yapıtında da görebiliriz. Cevap A seçeneği olur. Gelelim Refik Halit Karay'a. Evet, yine e, realisttir. İstanbul'un bir yüzü, Hatay, Şam, Beyrut civarına ait izlerin e, anlatıldığı işte romanları var diyebiliriz burada. Özellikle işte asli kişi, aynı zamanda harp zengini olan İsmet'in dikkatiyle mütareke dönemi. Yani burada İstanbul'un bir yüzünde e, bunları anlatıyor işte İsmet falan, mütareke dönemi İstanbul'da realist sahneler sunmuş kendisine falan. E, eserleri tabii ki önemli ama en önemlisi tabii ki şurada Kirpi'nin dedikleri. En sona, en sondaki şu Kirpi'nin dedikleri oldukça önemli. Neden önemli? Çünkü Refik Halit Karay'ın zaten lakabı Kirpi. Olay, dolayısıyla burada zaten e, Kalem dergisini çıkarıyor ve o dergide lakabı Kirpi, Kirpi'nin dedikleri adlı eserde topluyor mizahi türdeki eleştirilerini. Çok fazla tenkitleri, eleştirileri var. Gurbet hikayelerini bilelim, Bugünün Saraylısını bilelim. Dört Yapraklı Yonca, Kadınlar Tekkesi gibi e, şeyi var, e, eserleri var. Tabii şimdi içeriklerine de birazcık bakalım. Mesela burada Hatay'ın bağımsızlığı için mücadele eden Türk mücahitlerini konu alan belgesel nitelikli romanı Çete. Yani Türk mücahitlerini anlatıyorsa buna Çete diyeceğiz. Hatay, Şam, Beyrut civarında egzotik karakterli bir şey varsa Yezid'in kızı diyeceğiz buna. Ayşen adında bir kızın İstanbul'daki akrabalarının yanına gelmesi ve buradaki maceralarını anlattığı Bugünün Saraylısı. Evet, Ayşen deyince aklımıza bugünün saraylısı gelecek. Yurt dışındaki hanedan üyelerinin durumunu konu alıyorsa eğer, sürgün adı üstünde yurt dışındaki hanedan üyeleri öyle çağrıştırsın. Yine Cumhuriyet dönemi İstanbul'daki mevki sahibi yüksek sosyete ailelerini anlatıyorsa anahtar. Yani şuraya kadarkiler oldukça önemli aslında. Diğerlerine çok fazla değinmeye gerek yok. Evet, gelelim soruya. Bu parçada bahsedilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Kitapta genç ve çok güzel bir kızın babasının işleri nedeniyle dayısına gönderilmesi ve dayısının yanında başına gelenler anlatılıyor. Kız on sekiz yaşında uzun boylu ince bir kızdır. Adı Ayşen'dir. Evet.
Adı Ayşen'dir deyince aklımıza hemen bugünün saraylısı gelecek. Ama Yaşar ona hep Ayşe demiş, dermiş. Kız gün geçtikçe İstanbul'a alışmakta, babasının verdiği paralarla iyice süslüleşmiştir. Hayranları artmıştır. Güzelliğiyle herkesi peşinden koşturur. Evet, bugünün saraylısı burada cevap A denmiş ama cevap C. Bugünün saraylısı C seçeneğine konulmuş Ayşe adlı karakterle. Ve gelelim tabii ki Milli Edebiyat döneminde yine çok önemli bir kadın romancıya Halide Edip Adıvar'a. Halide Edip Adıvar, işte aşk, tutku, Kurtuluş Savaşı, yanlış batılılaşma, çağdaş uygarlık gibi konuları çok fazla işlemiştir. Ve tabii ki Türkiye'de batılı kadın örneği olarak da ün kazanmıştır. Çok önemli romanları var. Özellikle Handan gibi, işte Heyula gibi. Milli Edebiyat çizgisinde mesela aşk ve tutku romanı deyince aklımıza Handan gelecek en çok. Seviye Talip gelecek. E, Milli Edebiyat dönemi çizgisindeki romanlar Yeni Turan, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye gibi romanlar. Burada Milli Edebiyatı çok çağrıştırıyor. E, Yeni Turan romanı var. Burada işte Kaya'nın çevresinde, yani Kaya diye bir karakter var. Onun çevresinde gelişiyor. E, yine Ateşten Gömlek'te önemli karakterler bilelim. Ayşe, Peyami ve İhsan. Bu üç karakteri bilelim Ateşten Gömlek. Burada milli mücadele yıllarındaki e, Anadolu'yu anlatıyor ve bu üçünün arasındaki aşk mücadelesini anlatıyor. Yine Vurun Kahpeye romanında Aliye öğretmeni hemen aklımıza getireceğiz. Aliye öğretmen başından geçenleri anlatıyor. Yine sosyal töre romanı deyince Sinekli Bakkal aklımıza gelecek. E, Tatarcık, Sonsuz Panayır ve Döner Ayna. E, Sinekli Bakkal'ın karakterlerini de çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kim var bu burada? Özellikle işte Kız Tevfik, ondan sonra Rabia gibi e, Doğu Batı sentezinin sembolü olarak kullanılan bu Sinekli Bakkal'ın karakterlerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yine Mor Salkımlı Ev ve Türk'ün e, Ateşle İmtihanı yazarın anı türündeki eserleridir. Anı olarak yazmıştır bunları. Evet, gelelim sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi getirilemez? Geleneksel Türk kadınının olumlu kadın tipini örnek alması ve Batı kültür değerlerini taklitten uzak bir yaklaşımla değerlendirip içselleştirmesi neticesinde ise Halide Edip'in idealize ettiği yeni kadın örneği karşımıza çıkar. Örneğin nokta nokta romanındaki Aliye. Evet, Aliye öğretmen deyince aklımıza hemen ne gelecekti? Vurun Kahpeye gelecekti. Evet ve, ve nokta nokta romanındaki Lale. Evet, burada Tatarcık. Tatarcık'ta Lale karakteri var. Çevresini aydınlatmaya adamış e, idealist bir öğretmen iken nokta nokta romanında ise yeni açılan okullarda çocuklara ders vermeye kendini adamış Kaya. Evet, Kaya hemen ne diyeceğiz Kaya?
Evet, burada Kaya karakterini hatırlarsanız eğer e, Tatarcık olacak. Ve e, nokta nokta romanında ise Doğu Batı sentezini dile getiren ve ta, e, ne var burada? Rabia karakteri var. O yüzden cevap B olacak. Yani Ateşten Gömlek e, bahsedilmemiş burada. Evet, Ateşten Gömlek'in karakterleri Ayşe, Peyami ve İhsan'dı. Onu unutmayalım. Emine Işınsu. Hemen bakalım. Emine Işınsu çok ön plana çıkan bu dönemde bir e, yazar değil aslında. E, Türk tasavvuf zirvelerini anlatmış. Mesela Yunus Emre, Niyazi Mısri, e, Hacı Bayram Veli gibi onların hayatlarını ele almıştır diyebiliriz. Hani çok fazla üzerinde durulmaya değer bir şey yok E, Emine Işınsu ile alakalı. Evet, geçelim diğer Aka Gündüz. Evet, biraz bahsedelim Aka Gündüz'den. Yine Çocuk Bahçesi ve Genç Kalemler dergilerinde çıkan yazılarıyla tanınmıştır Aka Gündüz. E, sade dil görüşüne bağlıdır diyebiliriz. Bir şoförün gizli defterinde fuhuş, düşkün kadınlar, düşmüş kadınlar, ahlaki çöküş üzerinde duruyor. E, bu bir şoförün gizli defterinde Erol ve Çiler roman, romanın baş kahramanları ve Dikmen Yıldızı var. Burada Yıldız'ın serüveni, bireysel bir macerası anlatılıyor. An, e, yine Kurtuluş Savaşı yılları yüzeysel bir biçimde de olsa anlatılıyor. Bu iki tane eseri bilmemiz yeterli olur. Dikmen Yıldızı ve Bir Şoförün Gizli Defteri. Mithat Cemal Kuntay yine Mehmet Akif'le birlikte Türk'ün Şehnamesi adlı eseri yazmışlardır. Bu yönüyle ön plana çıkıyor. Bunu bilelim. Yine e, işte Abdülhamit dönemi, İttihat ve Terakki dönemi, İstanbul ve Milli Mücadele dönemlerini anlatıyor. E, en önemli dizeleri tabii ki bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Evet, Mithat Cemal Kuntay'a ait dizeler. Hani sorulabilir belki, bilmiyorum. O yüzden bu dizeleri de e, bilelim. Çok meşhur dizeler olduğu için kime ait olduğunu bilmekte fayda var. Ve gelelim Sevinç Okum. Yine modern dönem yazarlarından. E, Türk milliyetçiliği çok fazla var. İşte özlem, coşku e, gibi var. Ruh tahlilleri, yani bireyin iç dünyasını da e, anlatmıştır. Acıklı ve dokunaklı bir dil var. Osmanlı'nın çöküşüyle birlikte e, ana vatana göç etmek zorunda kalan insanların dramını da çok trajedik bir şekilde anlatır. Bizim Diyar romanında Balkanların kaybedilmesi ile e, oradaki Türklerin ana vatana, vatana dönüşlerini işliyor. Bizim Diyar, bunu bilelim. Hilal Görünce romanında Rusya'nın Kırım'ı işgalinden sonra oradaki Türklerin zor hayatını işliyor Hilal Görünce ve Eğik Ağaçlar eserinde sağ sol çatışmaları içinde yaşamını kaybeden insanları anlatıyor. Yine trajedik durumlar var. Özellikle bu üç tane eserini çok çok iyi bilelim Sevinç Okum'un. Evet, gelelim geçen sene Çıkmış bir soru. Bu parçada sözü edilen eserlerin yazarları aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? Evet, burada mesela bir arada yazarlar sormuş. Milli Edebiyat döneminde eser veren yazarların romanları üzerine birçok çalışma yapılmış ancak bu romanlarla aynı dönemde yazılan hikaye kitapları pek ilgi görmemiştir. Pek çok okur Milli Edebiyat Hareketi'nin Nesir'de Yıldız Üçlüsü olarak bilinen yazarlarımızın nispeten başarısız olan Miskinler Tekkesi, Tatarcık ve Hep O Şarkı gibi romanlarını dahi bilir. Evet, şimdi Miskinler Tekkesi, Tatarcık ve Hep O Şarkı. Miskinler Tekkesi az önce söylemiştik. Bize kimi hatırlatır hemen? Reşat Nuri Güntekin'i hatırlatır. Tatarcık deyince aklımıza hemen Halide Edip Adıvar gelir. Hep O Şarkı deyince aklımıza hemen Yakup Kadri Karaosmanoğlu gelir. Evet, cevabımız B seçeneğidir. üç tane mesela e, yazar sormuş geçen sene. E, bu sene de tabii ki bu konuyla alakalı soru bekliyoruz. Evet, konularımız bu kadardı. Yani bu föyün konusu bu kadardı. E, lütfen yazarları ve eserlerini gerçekten iyi bilelim. Çok önemli konulara geçtik. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.